Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese iyi bir Şubat ayı diliyorum. Umarım istediğiniz gibi güzel bir ay geçirirsiniz. Mutlu, huzurlu, sağlıklı. İnşallah beni dinleyen bütün izleyicilerim de çok iyi ve sağlıklı günler geçirirler diyerek falımıza başlayalım. Ama önce bir kısa hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden de haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bu Akrep Burcu kahve falı yorumumuz. Başlayalım dışarıdan. Şurada gördüğünüz gibi bir yol var ve bu yolda şurada göründüğü gibi bir kuş ve burada bekleyen biri var. Yani yoldan beklediğiniz bir haber size gelmek üzere, artık yola çıkmış, şu anda yolculuk aşamasında diyebiliriz. Bir haberiniz var ve temiz bir şekilde 5 sayısı gibi bir sayı görüyorum burada. 5 vakte kadar size gelecek olan bir haber arkadaşlar ve bu haberi bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir gelişme gerçekleşecek. Bakalım burada başka neler var. Bir de hayal ettiğiniz bir yol var arkadaşlar. Akrep Burcu arkadaşları, tekrarlayalım. Hayal ettiğiniz bir yol var. Bu yalnızca bir hayal olarak kalıyor diyebilirim. Burada da bir yol daha var. Bunu bir yol olarak söyleyeceğim ama pek yola da benzemiyor. İnsana da benzemiyor. Şöyle yorumlayabilirim. Bir yol düşünceniz var ya da gitmeniz gereken bir yol var ama çok sıkıntılı. Gitmeseniz daha iyi olur. Gitmemeye gayret etseniz iyi olur diyorum size. Epey bir sıkıntılı, sorunlu, dertli çıkmış, öyle söyleyeyim. İptal edebileceğiniz bir yol varsa gitmeyin derim. Çünkü bayağı canınız sıkılabilir. Evet, fincan biraz zor açıldı. Bu da akrep burçlarının dileklerinin gerçekleşeceği manasına gelebilir. Yani istediğiniz bir muradınız, bir niyetiniz, bir dileğiniz varsa gerçekleşme imkanı var. Bunun için mücadele edebilirsiniz diyorum. Şimdi fincanın yan taraflarına bakıyoruz. Bakın bunlar laftır arkadaşlar. Bu yolda lafa bağlanıyor. Yani laflar canınızı sıkacak demek. Laflar var. Bu laflar bayağı canınızı sıkacak, kulağınıza gelecek laflar. Hatta bu lafların içerisinde gizli bazı şeyler de öğreneceksiniz. Yani saklanan bazı konular da sizin kulağınıza gelecek, duyacaksınız bunları.
Hemen şurada başlıyorum arkadaşlar. Bir göz aydınlığınız var. Sevineceğiniz bir gelişme olacak. Çok sevineceksiniz ve bir çiçek görüyorum. Yani hayatlarında hiç kimse olmayan, bir ilişkisi olmayan akrep burçları arkadaşlarımız bir aşk başlangıcı, yeni bir beraberlik yaşayabilirler. Böyle bir başlangıç söz konusu. Güzel de olacak. Göz aydınlığınız bu konuda da olabilir. Yeni bir başlangıç çıkıyor size arkadaşlar. Bir konuda bir ama sorun değil bu. Bir uğraş, bir mesele, yani sizi mutlu edecek, tatmin edecek bir uğraşınız varsa bu uğraşınızı olumlu bir şekilde ilerletmeye devam edeceksiniz. Yani ya çalıştığınız işten çok memnunsunuz ya da elinizde yaptığınız bir hobi varsa sizi onu yapmak sizi çok mutlu ediyor diyebilirim. Böyle bir mutluluk, rahatlama ya da yaptığınız şey sizi aşırı derecede rahatlatıyor olabilir. Böyle bir el beceriniz ya da işiniz de rahatlatıyor olabilir. Gitmek iyi geliyor olabilir. Öyle bir durum varsa sakın ara vermeyin. Çünkü böyle bir ara verme mevzusu konusunda tartışma yaşayabilirsiniz. Yapma, sıkılıyorsun ya da seni zorluyor gibilerinden telkinde bulunup durdurmaya çalışabilirler. Çünkü bir tartışma var burada. Bir kısmet görüyorum burada, bir balık, yani parayla alakalı bir gelişme yaşayacaksınız. Biraz zamanı var ama olumlu bir gelişme. Yani aslında şöyle söyleyebilirim. Şubat ayında akrep burçları olumsuz pek fazla bir şey yaşamıyorlar. Burada olumsuz gibi gözüken şeyler var ama bunlar da olumluya dönmüş meseleler. Onlara da geleceğiz. Şubat ayında biraz karışık olacaksınız. Bu da zaman size yetmeyecek olabilir. Yetiştirmede sorun yaşayacak olabilirsiniz manasına gelebilir. Öyle bir karışıklık var ama genel anlamda güzel çıkmış. Yeni bir başlangıç, yeni bir birliktelik, yaptığınız işten ya da hobinizden zevk almak. Bir tek onda bir tartışma ama hani kötü ya da sizi zorlayacak bir durum değil. Dikkatli olun. Eğer sizi mutlu ediyorsa uğraşınız, işiniz ya da elinizdeki uğraşınız, bırakmayın derim. Başkalarının lafına bakarak vazgeçmeyin. Çünkü çok çok iyi olacak bu. Ve bir konuda birine karşı bir rakip varsa rakibe karşı bir başarı kazanacaksınız. Siz üstün geleceksiniz karşıdaki insana. Hani iş yerinde bir rakip olur, başka konuda bir rakip olur. Bu rakip karşısında siz daha öndesiniz ve başarı sağlayacaksınız. Zafer kazanacaksınız diyebilirim. Ve arkanızda bir insan var. Sanki E harfli biri gibi size yardım eden bir insan var burada.
Burada kalp mevzusu var. Bir kalp görüyorum. Uzamış bir kalp mevzunuz varsa bu hayatlarında biri olan, ayrılmış olan arkadaşlar için, Akrep Burcu arkadaşlar için söyleyebilirim. Böyle bir mevzunuz varsa, bırakamadığınız, ayrılamadığınız ya da yeniden gündeme gelecek gibi görünen bir mevzu varsa bununla alakalı bir gelişme yaşayacaksınız. Haber var çünkü. Ve tekrardan bir haber ve bir görüşme söz konusu olabilir. Araya girecek insanların barıştırması olabilir ya da uzun zamandır görüşmüyorsanız bu insanlar, araya girecek insanlar tarafından tekrardan bir karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Onu söyleyeyim size. 3 kişi bir yerde toplanmışsınız. Bir konu hakkında karar vermek ya da bir şey yapmak istiyorsunuz. Yüklü bir şey, bir mal olabilir, bir eşya almak olabilir. Ama bir kişiyi ikna edemiyorsunuz. Bir kişi arkasını dönmüş, sanki inat ve ikna etme konusunda epeyce bir sorun yaşıyormuşsunuz gibi. Baya baya bir sorun yaşıyormuşsunuz gibi. Yani bu kişi o kadar inat ama hiçbir lafınızı dinlemiyor. Hiçbir şekilde kabullenmiyor. Doğruyu yanlışı kendisine göre karar veriyor daha doğrusu. Ama bunu anlatmaya çalışıyorsunuz. Yalnız her ne konuda sorun yaşıyorsanız eğer, arkanızda bir melek var ve sizi koruyor. Bu melek size ilham verir diyorlar ya. Doğru düşünceler konusunda size ilham veriyor arkadaşlar. İçinizdeki ses ne diyorsa onu dinleyebilirsiniz. Hani ikna etmeye çalış diyorsa ikna etmekten vazgeçmeyin. Çünkü her ne yaptırmaya çalışıyorsanız bu insana, sizin için, hatta o insan için bile hayırlı bir işlem, hayırlı bir konu bu. Ve bu insan bunu görmek istemiyor diyelim. İnat çünkü. Bir mevzu olmuş, sizin önünüz kapanmış, gidememişsiniz ya da bir şey yapamamışsınız ve bu konuyla alakalı bir söylenti, söylenme söz konusu olmuş. Siz söylenmişsiniz ama yani olmayan şey sizin hayrınıza olmuş gibi gözüküyor. Yani olmaması aslında iyi olmuş. Yani olmuş olsa daha büyük sorunlar yaşayabilirmişsiniz diyebilirim. Eğer arabanız varsa arkadaşlar, araba kullanırken yollarda dikkat edin. Çünkü burada bir hayvan görüyorum. Bir hayvana zarar verebilirsiniz görmeden bilmeden. Lütfen çok dikkat edin. Bu bir sınav olabilir sizin için de. Yollarda araba sürerken, hız yaptığınız zamanlarda filan çok dikkatli olun. Karşınıza bir hayvan çıkmasın arkadaşlar. Ona bir zarar gelmesin. Çünkü siz bu konuda ne kadar dikkat ederseniz karşılaşacağınız sınavı o kadar iyi bir şekilde geçebilirsiniz. Bu bir sınav olarak sizin karşınıza çıkabilir arkadaşlar.
Ama çok dikkat edin. Ya da öyle bir hayvanla karşılaşırsanız mümkün mertebe yardım etmeye çalışın. Allah korusun, Allah hiçbir canlının canına zarar gelmesine izin vermesin ama yapacak bir şey yok tabii ki. Bir konuda bir dua var burada. Dua ediyorsunuz. Sanki birkaç kişiyle alakalı dua var burada. Ve bu dua yerini buluyor ve sizin istediğiniz gibi gerçekleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Sizin maddi anlamda ters dönen bir mevzunuz olmuş. Sanki birileri tarafından ters çevrilmiş gibi. Ama onun akabinde sizin elinize başka bir şey geçiyor. Yani birileri ters çevirmiş ama bu ters çevirme sizin hayrınıza olmuş. Çünkü sizin karşınıza o ters çevrilen fırsattan daha iyi bir fırsat geçmiş gibi gözüküyor. Yani kötülük yapmak isteyen aslında sizin hayrınıza hareket etmiş diyebilirim. Evet, sıkıntı var. O bakın, sıkıntı olduğu gibi kaldı. Çok zor iniyor. İniyor şu anda aşağı ama bakalım inecek mi? Biraz zorlayalım. Ben normalde böyle zorlamam ama iniyor. İndiği için biraz sallıyorum. Evet, sıkıntı akıyor ama yavaş yavaş akıyor. Evet, hala akıyor şu anda. Bakalım. Biraz daha sallayayım. Evet, kaldı galiba. Oo, arkadaşlar şurada gördüğüm bir yılan var. Bakın şuraya bakın. Telefonun dili mili her şeyi belli. Hane dışında bir düşmanınız var. Hatta iki tane olabilir, altında biri daha var. Bu düşmanla siz görüşüyorsunuz. Hatta telefon görüşmeleri bile yapıyor olabilirsiniz. Size yaklaşamıyor. Hatta bu sıkıntının kaynağı bu kişi de olabilir. Bu kişiler olabilir. Sizle konuşuyorlar, siz de onlarla konuşuyorsunuz. Sizle alakalı her türlü bilgiyi alıyorlar. Yani konuştuğunuz, hane dışından konuştuğunuz insanlara çok dikkat edin. Bunlar sizin hayrınıza hareket etmeyen insanlar. Hayatınızda olumlu şeyleri öğrenip bu olumluları olumsuza nasıl çeviririz gibilerinden hareket etmeye çalışan insanlar olabilir. Düşmanınız var, dikkat edin. Hane dışında yine söylenme çıkmış. Hane dışında birilerine söyleniyorsunuz. Sizi kızdıracak bazı şeyler var. Bu yılan haricinde. Birileri sizi kızdıracak gibi. Bir de hane dışından gelecek bir para varsa bu parayla alakalı telefon görüşmesi yapacaksınız. Yani alacağınız bir para varsa, alamadığınız bir para varsa bunu parça parça alıyorsunuz. Ama önce konuşma yapacaksınız. O telefon konuşmaları var.
Hane içinde oturan biri çıkmış. Kafasında bir düşüncesi var. Bu düşünce için bazı planlar yapıyor ama biraz sıkıntı sanki. Böyle sırtında, omzunda da sanki sıkıntılar, boyun kısmında sanki sıkıntı var gibi. Böyle yük yüklenmiş gibi. Hani oraya ağırlık çöküyormuş gibi öyle bir mevzu var. Yine bir hayvan çıkmış arkadaşlar. Bu hayvan çıkması bir sınav olarak algılıyorum ben. Karşınıza bir hayvan çıkabilir. Dediğim gibi fincanda çıktığı gibi araba kullanırken çok dikkat edin. Bir hayvana zarar vermemeye dikkat edin ya da öyle bir hayvan görürseniz yine Allah korusun yardım etmekten sakın gocunmayın, yardım edin. Çünkü bir sınavla bu şekilde sınanabilirsiniz. Ay yıldız var burada. Ben ay yıldız görüyorum. Yani sizin için çok olumlu olacak bir sınav. Eğer bu sınavı geçerseniz çok istediğiniz bir muradınız gerçekleşecek. Yani siz yerdekine merhamet ederseniz göklerden de size merhamet edilecek diyebilirim. Çok istediğiniz bir şey elde edeceksiniz ve kolunuzu kaldırıp zafer kazanıyorsunuz. Böyle zafer kazanmış gibi seviniyorsunuz arkadaşlar. Hane dışından gelen yine iki kişi var. Sanki çocuklu gibi, ya çok kısa boylu biri yanındaki ya da çocuğu diyeyim. Biri uzun boylu çıkmış epeyce. Bunlardan önce bir haber ve bu haberin akabinde göz aydınlığıyla gelen iki kişi var. Bu düşmanla alakalı, yılanla alakalı da bir göz aydınlığı yaşayacaksınız. Yani size dokunamayacak hale gelebilir, size zarar veremeyecek bir hale gelebilir. Diğer kişilerse sevdiğiniz, görmekten ya da konuşmaktan hoşlandığınız insanlar olabilir. Bunlardan gelecek olan haber size göz aydınlığı olarak geliyor. Sevindiriyor yani. Sıkıntı evet hane dışına biraz çıktı. Hane dışında da yine var ama bu sıkıntıyı sağlayan iki kişi, yani sizin sırtınıza bayağı bir sıkıntı olarak yük yüklenmiş ve iki kişi tarafından yapılmış bu. Buna çok dikkat edin, hane dışından birileri. Yani bu kadar görüyorum ama bir de söylenmeler var tabii. Bir yoğun bir söylenme, bir de ara ara bir söylenme var. Bayağı Şubat ayında söyleneceğiniz bir Şubat ayı olabilir. Buna dikkat edin derim arkadaşlar. Evet. Bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.